Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eklem romatizmaları için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve adı, anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısı olarak alalım ve kağıdı yanımızdan ayırmayalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey tamamıyla yoluna girecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla yemek yiyorsanız kendinizi frenlemenizi sağlayan yardımcı olacak bir işlemdir. Yani kilo almanızı önleyecek olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra ekran çıktısı aldığınız bu kağıdı ateşte yakın ve küllerini lavabodan suyla gönderin. yirmi yirmi beş gün içinde birçok şeyin olumlu yönde ilerleyeceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.